Hepinize merhaba arkadaşlar, ben M G. Bugün sizinle beraber yepyeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Jungle'la Kayn oynuyoruz. Takımımız biraz trollde. Aatrox kaç, Aatrox kaç. Kaç Aatrox kaç, kaç, kaç. Gelirsem yardım edebilirim. Kaç o yüzden. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim, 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 geldim. Geldim Aatrox, geldim. Geldim Aatrox kardeşim. Hop. Ye sen şunu önce. Çok iyi. E, burada bu, burada. Burada, burada. Hop. Evet, burada. Abi ölme. Ölmeseydin çok daha iyi olurdu. Hop. En azından bu kill'i biz aldık. Tamam, nice. İttirelim şurayı hemen. Bizimki teleport almamış. Okey. Şöyle şuraları hızlı hızlı. Güzel, en azından adamın farmını alıyoruz. Biz de farm yapmış oluyoruz. Ormanı kaçırmamış gibi bir şey oluyor. Hop. Okey, gel sen. Gel. Mide baskına gi- Haydi. Çocuk adam, ona ölmeseydim be keşke. Adam burada gelmiş, demek ki mavisini aldı bu adam. Okey. Bu adam mavisini aldı. Bizim yere gelmiş. Hop, şöyle ben bir kaçayım. Yürü git bakayım. Yürü git. Eşek sıpası. Nasıl hasar vurdular be. Hayvanlara bak. <sighs> Bu arada ben de kendi mavime gideyim. Çalmaya falan gelmez inşallah. Lan burada. Yampiri'yi alıyor. Çalabilir miyim Yampiri'yi? Hop. Çaldım mı? Çalamadım. Adam attı önce. Hop. Görmediniz tamam, o W yok. Öyle bir W yok. Okey. Bunu alalım bari, alabilirsek. Şu bot biraz hayır harita takibi alsın. Zaten şey yaptılar. Ee, trollediler. Bari biraz harita takibi yapın da geri düşmeyin arkadaşlar ya. Oğlum bu ne? Evet, harika. Geri düştü. Bot da ağır geri düştük sanırım. Hop. Ye sen şu hasarı. Okey. Hop. Güzel hasar verdik bence. Gel şuraya Fizz. Çok iyisin be çocuk. Olmadı. Olmadı. Alttan geliyorlar. Alttan geliyorlar. Hop. Hop. Güzel. Burada bir kanı ben aldım. Sıçrayla kaçmak gerekiyor. Hadi hadi. Azıcık daha dayan. Azıcık. Evet. Çok güzel bir çocuk. Çok güzel bir çocuk. V P. Ağır V P hem de.
Ben gelemem, canım yok. iki yüz canım var sadece. Güzel para kastık bu arada, onu da söyleyeyim. Evet, seni şöyle önce biraz bitirelim. Şunları da alalım. Ve run yapalım direkt. Hadi. Ormana dönmeye devam ediyoruz. Bu Fizz'in kostümünü çok istiyorum. Bunu alacağım inşallah. Evet, bu arada şey olacağız arkadaşlar. Karasat yerine gölge olacağız. Ee, çünkü Ashe, Anivia ve Teemo gibi daha çok kırılgan şampiyonlar olduğu için. O yüzden. Şimdi Teemo'ya bir baskın verebilirim aslında. Bas, baskın basanır diye. Ama önce şunu, yani şunları halletmem lazım. Sen şöyle bir git şuradan. Okey, hop. Hop. Sen de bir git bakayım. Çok güzel be çocuk. Evet, şimdi geliyorum sana doğru. Sakin ol. Sakin oyna. Sakin oyna. Geldim. Geldim. Sakin oyna. Burada bir level atlayabilir miyim diye düşünmüyor değilim aslında. Evet, güzel. Burada totem yok sanırım. Oh no. Totem var sanırım. Hadi kaç. Kaçtım. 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 Tamam, sıkıntı yok. Kaçtım. Alttan da ayı geldi. Bizim ayıcık geldi. Bu ayı nerede acaba şimdi, ben onu merak ediyorum. Şu e, şeyleri yiyeyim de. Bizim ayı almasın onları. Şöyle bir şunu da vurayım. O ayı burada. Evet, bunun yüzden bir tık şöyle kaçalım. Okey, sıkıntı yok.
Ben bir lavaboya göreyim.
Evet arkadaşlar, solaya bir baskın vermeye gidiyorum. Hop. Neyse tamam. En azından base'ini bozduk. Hadi kardeşim hızlı. Buna kule altı dalmayı deneyeceğim. Kule altı belki alırız. Yani daha çok adama hasar vurmayı deneyeceğim. Hop. Evet, güzel. Bir tane hasar vurabildik. E, manası bitene kadar bekleyelim. Alırız biz bunu, alırız. Manası yok, manası. Evet, bir tık geri çıkalım o zaman. Enemy var. Bir duvar atar, bizi arkada bırakır. Evet. Enemy de gelmiş. Hop. O W yok. Öyle bir W yok mu dünyada arkadaşım? Şöyle gidelim. Buradan da kendi redimize. Bot çok güzel durumda ya. Harika durumda bizim bot. Baksanıza. Şöyle atalım şunu da. Evet, pek fazla bir yer göstermedi. Yalan yok. Hadi bakalım, bunu da alalım. Volibear. Altta o zaman ben geliyorum aşağı doğru. Bir base atalım. Buradan bitiremeyeceğiz sanırım. Kuşları da aldıktan sonra bir base atalım arkadaşlar. Hop. Hemen hızlı hızlı hop. Tamam. Kuşları da aldık. Şimdi son on beş para sonunda eşyamızı alıyoruz. Oradan da direkt Ejderhaya gidelim. Let's go.
Ejderhayı çaldırdık, bot lane gelmedi. Girdim çarpı benden on salise önce attığı için <clears throat> e, kötü durumda bulut ejderhasını çaldırdık. Ama zerre sıkıntı yok. Bundan sonra gelecek daha ejderhası. Ondan sonra infernal gelmesini dua ediyorum. Ama bence büyük ihtimalle okyanus ejderhası da gelebilir arkadaşlar. Evet. Birazdan gölge olacağız. Paraları toplayalım şuradan. Of. Şu anda iki sıfır iki gidiyoruz. Jungle'da güzel bir durumdayız. Evet. Şimdi yukarıya bir gank atabilirim aslında. Aatrox çok zorlanıyor gibi Teemo'ya karşı. Evet. Voli de geldi. Çok güzel. Voli'nin sıçrası G G S. Şu kuşları da alayım. Hop. Kolay. Geliyorum sana doğru bu arada. Ay ben W fulllemem lazım. Gölge olacağız çünkü arkadaşlar W fulllememiz lazım. Gölgede her zaman W. Unutmayın bunu. Ay isterseniz Q de fullleyebilirsiniz tabii ki de. Ona bir şey demiyorum. Kötü bir W'ydu. Kabul ediyorum. Gel bakayım, gel gel. Burayı alabiliriz aslında. Burayı gerçekten alabiliriz arkadaşlar. Oo, nasıl girdin ayıcık? Hop. Ben şöyle bir çıkayım. Aga salsaydın işte orayı. Hop. Vur bir tane daha. Çok güzel. V P World. Ağır V P M'de. Çok iyi oynadık orayı. Evet, çok iyi oldu. Şurayı bir W ile. Tamam, gerisini sen al. Alamete gel, alamete. Alameti almalıyız. Gel. Buradan hızlıca. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar geldik. Buraya o Teemo'nun mantarına basmışız. Okey, ben bir mide yolculuk yapayım. on beş saniye sonra ultim geliyor bu arada. on saniye sonra düzeltelim. Volibear'ı alabilirim. Onu söyleyeyim. Şu an ben Volibear'ı alabilirim bence. Hatta adamın şöyle bir mavisine gideyim bakayım. Adam orada mı? Yok, adamın mavisi de yok. Okey. Geliyorum bu arada. Geliyorum. Sakin oyna. Ben buradayım. Biraz geri çekse adamı. Azıcık şu adamı geri çek be kardeş. Güzel. Gölge de geldi. Neyse biz şöyle o zaman ilerleyelim. Hop. Tutmadı. Ben dedim ama ona biraz geri çık diye. Oh no no. Oraya girip oynayabilirim orayı. Oraya girip oynayabilirim. Ultim geldi çünkü. Oh. Ben gidip e, artık bir base atayım en iyisi. Gerçekten bir base atmam gerekecek gibi duruyor. Çok iyi. Hop. Nice.
Hayır hayır hayır. Sal işte, sal işte, sal ya. Sal ama ya. Aatrox sal ama ya. Oh, neyse, sıkıntı yok. Bir kill'in lafını etmeyelim bari. Ee, buradan direkt Youmuu almayacağım. Bunu alacağım ki bunun gücünü görsünler. Draktar'ın gücünü görsünler gölgeyle. üç bir dört gidiyoruz. Hiç fena da gitmiyoruz. Buradan hemen alameti alacağım. Aa, alamet gel. Hadi bakalım. Buradan hemen gölgeyle olalım. altı karasatımız var şu anlık. Yani mükemmel de sayılmaz, fena da sayılmaz. Hadi run. Çok hızlı gidiyor bu arada, baksana şuna. Ben bir burada alamet işi alamet demişim. Red'imi alayım. Gölgede olduk. Şu alamete. Tamam, ben hemen şeye gideceğim, şeye gideceğim. Ejderha, ejderha, ejder çok önemli. Ejder almalıyız. Run. Run beyler, run ejder. Geldim çocuk adam. Hop, adam burada. yedi W mu? Hop. Yersin bunu da, çok iyiydi. Çok tatlı, çok tatlı. Evet, güzel güzel. Aldık onu, aldık. Hop. Hop, çok güzel, aldık orayı. Ashe ultisi şeye çarptı. Lee Sin'e. Hop. Çok boşsunuz ha. Lan şuna yardım edin boş insanlar. Harika. Teemo'ya dalıyor bu da. beş yüz yetmiş canı var. Bu ne yapar? Tamam al yani. Salayım, sıkıntı yok. Nedir bu kill merak ya? Hayır. No. Yanlış yaptım. Beslenme zamanı, okey. Güzel, sen orada onları alırsın değil mi? Evet evet alırsın. Biraz geç yaptım. Olsun, ben e, şu anda ormancıyım arkadaşlar. Asist yapma. Benim görev asist yapma. Ben direkt e, Blue'uma gideyim buradan. Çünkü lazım, manamız hızlı bitiyor. Evet, şu anda karşı ormandan daha iyi durumdayız. Her türlü. Her açıdan. Hem farm açısından, hem durum açısından, hem ölme falan. Güzel güzel. Şimdi alabiliyor muyuz bu arada? Draktarı yok, alamıyoruz. bin yüz para ihtiyacımız var onun için. Okey. Yok, hemen şöyle yukarıya gidelim. Alamete gidelim. Bunlar gelmeyecek. Zerre ormanlara yardım etmiyor bu arada bunlar. Şuraya bir tutam atalım. Evet, hop. Selamun aleyküm alametçik. Seni almalıyım. Evet, hadi bakalım.
Alametin gözünün şeyi yok ya, çizgisi yok şu anda. Çok tuhafıma gitti o benim. O adama o alamete bir vurdum, canım fullendi, gözüne vurdum. Hop. Evet. Can çalma var ya hani ormandan. O yüzden canım fulleniyor arkadaşlar alamete vurduğum kadar. Yani ne kadar vursam o kadar da fulleniyor canım. Bir yandan. Çok iyi. Mid kulesini açarsın sen. Değil mi? Evet açarsın. Oo, dur adamın mavisi var. Çok iyi. Çok tatlı oldu bu. Bayağı tatlı oldu. <clears throat> Boğazımda bir gıcık var, gitmiyor. Neyse. Evet, bunların şeyini de aldık. Mavisini de aldık. Kaçış yok. Evet, buraya da gidelim. Hop. Çok iyi. Keşke W fulleseydik. Neyse. Buradan açacağım mı? Açmayacağım. Şimdi açmayacağım. Bir sonrakinde açacağım. Daha mantıklı olur. Şunu da al şöyle. Okey. Hızlı hızlı şimdi şunları öldürelim. İşte kuleleri alalım. Net e, mid farkı yazıyor. Bence jungle farkı var ya. Evet vur. Evet bu kuleyi de aldık. Şimdi alameti açacağız buradan arkadaşlar. Hatta belki şimdi açmam. Birazdan açarım. Hop. Evet. Oo vurdum, hasara gel. E şu hasardan sonra bu oyunu bırakmak isteyebilirsin. Hop. Hop. Bay bay. Güzeldi. Güzeldi. Bence bayağı güzeldi. Şimdi Teemo geliyor. Güzel. Hop sen şu W hasarı niye bakayım. Çok tatlı. Vur o. Vur o kuleye. Vur o kuleye. Nice. Hayır hayır buna buna buna. Git. Hayır hayır hayır. Hayır. Aa kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Tamam kaçtım mı? Kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Kaçtım. Kaçarım ben bundan. Kaçarım. Evet kaçtım. Güzel bir şekilde, çok güzel bir şekilde kaçtık arkadaşlar bu arada. Evet. Oh, iki bin dört yüz para var üzerimizde. Hemen bitireceğiz. Ondan sonra da bir yoğun. Hatta şimdi bir yoğun mu çekebiliriz? Yoğunmudan sonra da Draktharr bitiririz. Sıkıntı yok. Evet. Hmm. Orada Lee Sin çok aptal bir hamle yaptı bana göre. Vur kafasına kafasına. Çok iyi.
Hadi alın. ikide iki, üçte üç var mı? Yok, okey. Hemen vermiyor. Hop. Tekleyemedik. Neyse, sıkıntı değil ya. Hop. Hadi. <clears throat> Şimdi bu kuleyi de indirelim buradan. Ben sol, soloyu da açtım. Ya ağır jungle farkı yaptığımıza inanıyorum. dörde bir gidiyoruz şu anda. Ha, buradan bir ejderiye alsak çok tatlı olur. Run. Hadi. Yetişemedik. Olmadı. Neyse. Sıkıntı değil. Sen ye bakayım şu hasarı. Kalk havaya. Güzel. Hop. Çok tatlı hasar veriyoruz aslında ya böyle yavaş yavaş. on tane kara hasatçığımız var bir de şu anda. Okey. Tamam, çok tatlı oldu bu. Evet. Ben Okyanus Ruhu geleceğini tahmin etmiştim. En başta Okyanus Ruhu gelirse de arkadaşlar o el genelde şey oluyor. Infernal geliyor. Hop. Sen ye şu üç yüz hasarı. Çok güzel arkadan dondurdun. Tebrik ediyorum. Ben şu enemy'yi alayım bari. Hop. Of. Çok ucu ucuna aldık ha. Bayağı yani ucu ucuna aldık. Şunu yapayım da en azından şey gelsin, asist gelsin. Hop ya da kill gelsin kardeş, sıkıntı değil. Kill de işimize yarar. Of of. Bana gelmesin o hasarların hiçbiri. Hayır hayır, hiçbiri gelmesin bana hasarların. Hop. Öldüm. Öldüm. Kurtaramazlar. Kurtaramazlar mı yoksa? Kurtardılar be. Kurtardınız, siz nasıl kralsınız? Siz nasıl krallarsınız çocuklar? Çok iyi. Kuleyi de alalım. Sonra da ben base'lerim artık. Eyvallah beyler bu arada. Çok tatlı oldu bu kurtarmalar. Evet, sadece karşı takımda Teemo ile Anivia var. Çok iyi oldu oğlum bu ya. Hemen ben base atıyorum. Canım yok çünkü. Üzerinde bin dört yüz gold para var. Evet, hemen run yapalım. Bir de bir ayakkabı alalım ve run. Evet. Evet, az önce bir Volibear kestik. Hop. Burada da bir Anivia keser miyiz? Keseriz ya. Hop. Bu Anivia G G S. Kolay. Bye bye. Okey, güzel. Maç bitti sanırım, kazandık. Yok, daha bitmiş, kuleleri alacağız daha. Oh, hasar yemeyelim kulede. Hop, geldim. Ve G G, evet, sur verdiler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah, mikrofon düştü. Hoşçakalın. Ee, Kayn nasıl oynanır videosu çok güzel oldu bence.